Cam bende.
Aşağısı bende. Ama şu diğer kapı yani. Tam altım değil. Aşağım. Ya da cam gelecek.
<laughs>
Aşağım geldi, cam da geldi.
Abi gidip vursana aşağı, ne bekliyorsun orada hala?
He, ölme. Ölme, vuruyorum. İçe vurdum bir tane ama. Sol. Göster. Abi. Çift ateş. İkiz ateş. Neydi amına koyayım o?
Çapraz ateş.
Ha.
Yanıcı al, yanıcı al.
İşte o iş.
Camı yakıyorum ben.
Altım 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 altım. Ee, sıçtım gibi. Orospu çocuğu.
Sen mal mısın abi ya?
Abi öyle çıkış mı var?
O büyük büyük kapıdan ölmeyeyim ama ben.
Kapattı kapıyı adam gitti amına koyayım. Buradan öl ölmezsin.
Bak
Ne amına? Tamam, tam vuruyordum seni biliyor musun? Amına koyayım çıktı. Geri kapattı, geri mi gitti o?
Evet camda.
Heh. Helal.
Cama yanıcıyı sen at ya.
Hani amına koyayım? Artık benim. Oha onun.
Cama yanıcı yanıcıyı at, büyük kapı bende. Flash atıp kapatıyor, geri zekalı bu amına.
Abi ananı şey elime şey
Oğlum en kötü pompalıyı mı aldın ala ala?
para yok.
Tut orayı sen. Küçük bende.
Ya ha.
İkisi de mi orada?
Biri orada pusuyordu. Oradan gelmez abi, camdan gelir.
Anam.
Hay anasını satayım ya.
Aynen.
Küçük.
Helal lan sana, sev, sevdim seni.
Arkada.
Gitti.
Vur onu. Berkay. Yapma yap.
Gel bıçak gel. Hiç bıçak gelsene.
Bırak bırak. <laughs> Kaç.
Bıçak. Ha, sen öldün mü?
Ben öldüm öldüm, canı yok canı yok. Ben vurdum ona bayağı.
Evet, ben sen ölmedin sanıyorum. İzle. Sikeyim ağlıyor de ya.
Arka.
Ama ben sen ölmedin sanıyorum.
Aa, ya bırak.
Vallahi o yüzden başladım.
Amına koyayım seni ya. Ne?
Yere kaldı Belhanda. Oy.
Vermeyek la maçı.
Oh sikeyim. Ha?
Maçı vermeyek oğlum ya.
Bu kim ya? kırk yedi doksan dokuz. Efendim. Sen kimsin lan?